Kalem Kutusu Kardeşliği. Hemen hemen herkesin bir kalem kutusu vardır. İçinde de kalem, kalem tıraş ve silgi olur. Kimileri içine ataş, makas ya da cetvel de koyar. Benim de kalem kutum var. İçinde silgim, kurşun kalemim ve kalem tıraşım var. Kurşun kalemim rengarenk yıldızlarla kaplı. Silgimin üzerinde gülen bir güneş, kalem tıraşımda da mor bir fil var. Onu bana ninem hediye etti. Kalem kutum onların evi. Silgi temizlikten sorumlu. Kurşun kalem yanlış yazdığımda hemen temizliğe başlıyor. Kalem tıraş kalemin ucu tükendiğinde onu sivriltiyor. Doğrusu silgi ve kalem tıraşın birlikte laklak etmekten başka bir şey yaptıklarını görmedim. Kurşun kalemim biraz muzip. Yazdığı harfler dans ediyor, yuvarlanıyor, hatta zaman zaman zıplıyor. Arkadaşım biz arkamızı döndüğümüzde şarkı söylediklerini duymuş. Ben duymadım. Ama ben geceleri kalem kutusundakilerin birbirleriyle sohbet ettiklerini duydum. Çoğu zaman sabahlara kadar birbirlerine masal anlatırlar. Geçen gece öyle bir şey oldu ki duyduğunuzda kulaklarınıza inanamayacaksınız. O güzel kalemim o gün okulda kırılmıştı. Çok üzülmüştüm ve ne yapacağımı bilemiyordum. Artık onu kullanamayacağımı düşünüyordum. Eve gelince onu odamdaki çöp kovasına attım. Oflaya puflaya yatağıma girdim. Az sonra bir ağlama sesi duydum. Ağlayan kurşun kalemimdi. İnce sesiyle şöyle diyordu. Artık beni kimse sevmeyecek. O parlak yıldızlarım kimseye güzel görünmeyecek. Baksanıza tam ortadan kırıldım. Silgi kalem kutusundan çıkıp onun yanına gitti ve kaleme sarıldı. Üzülme, bence sen her halinle güzelsin. Hem bak biz yan yanayız. Kalem tıraş da yanlarına gelip başıyla onayladı. Kurşun kalemin kırılan parçasını ona yaklaştırdı. Kurşun kalem bir süre daha ağladı. Hatta arkadaşlarına kendisini yalnız bırakmalarını söyledi. Sonra ağlamaktan vazgeçti. Gözüne çöp kutusunda duran kağıt parçaları çarptı. İçinden acaba hala şarkı söyleyen, dans eden harfleri yazabilir miyim diye geçirdi. Eline kırılan parçasını aldı ve gözlerini kapayıp düşünmeye başladı. Evet, içinde hala şarkı söyleyen harfler vardı. Gülümsedi. Karnına bir balon kaçmış kadar kocaman derin bir nefes aldı. Puf diye nefesini geri bıraktı. Sonra yine derin bir nefes aldı. Bu sefer gözünün önüne sevgili arkadaşı kalemtıraş geldi. Bu sefer nefesini oh diyerek verdi. Sonra gözlerini kocaman açtı ve sevinçle şöyle dedi. Buldum, buldum.
Kırık parçasını eline aldı ve kalemtıraşın yanına gitti. Ondan kırık parçasının ucunu da açmasını istedi. Kalemtıraş hemen kabul etti. Kurşun kalem kırık parçasını kalemtıraşın içine yerleştirdi. Dans ederek onu döndürmeye başladı. Sonuç mükemmeldi. Kalem kutusu kardeşliğine bir üye daha katılmıştı. Kırık parça da yepyeni harika bir kaleme dönüşmüştü. Kurşun kalem sevincinden tıkır tıkır yazmaya başladı. Ona yeni parçası da katıldı. Yazdığı harfler dans edip şarkı söylüyordu. Üstelik artık takla atarak da yazı yazabiliyordu. İki ucunu da kullanabiliyordu. Onları gören silgi ve kalemtıraş da dansa katıldılar. İnanmazsınız ama o gece sabaha kadar eğlendiler. Bense sevdiğim şeylerden kolayca vazgeçememem gerektiğini düşünerek uykuya dalıverdim.